Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün çok güzel bir şiş oyası yapacağız sizlerle. Gerçekten bu örnek bayağı zarif ve güzel bir şiş oyası. Şöyle bu yazmayı yeni aldım ben. Gül kurusu bir rengi. Bundan vardı da bunun bir açık tonuydu. Bu ton da çok hoşuma gitti. Bu birazcık koyu tonu. Bu da çok hoşuma gitti. Şimdi bunun kenarında göstereceğim sizlere oyamızı. Bu şekilde ipliği, ipliğin rengini hemen vereyim şöyle göstermişken. üç yüz on sekiz altın başak üç yüz on sekiz numaralı ipimiz. Şöyle şişimizin numarasını da göstereyim sizlere. Görünüyor mu bilmiyorum. Göründü herhalde. dokuz numara şiş kullanıyorum. Bu şişin yerine neyle yapabilirim derseniz, en büyük boy kalın pipetler oluyor. Pipetle yapmak, ben size pipetle gösterecektim de aslında unuttum pipeti almayı yanıma. Şimdi bu vardı yanında, bununla gösteriyorum. Kalkıp, kalma, kalkıp almaya da açıkçası üşeniyorum şimdi. Bununla göstereceğim. O kalın boy e, pipetlerle de yapabilirsiniz aynı boyutta. Hem o pipetler daha şey oluyor, hafif oluyor. Örümü daha kolay oluyor modelin. Yapımında şöyle yirmi numara tığ kullanacağım. yirmi numara tığ şart değil. Hangi tığ elinize alışkınsa o tığla yapabilirsiniz. Modelimizi de şöyle göstererek İnşallah yapımına geçelim. Bu şekilde bir kalem oyası. Bakın ne kadar zarif. Dediğim gibi üst, üst renklerini farklı renkten gidebilirsiniz. Ben bütün renklerini aynı şekilde kullandım. Farklı bir renk kullanmadım. Şöyle çok hoş ve şık bir tığ oyası. Şiş oyası. Şimdi bu kaç sıradan yapılıyor? İki sıradan yapılan bir tığ oyası bu. Bunu iki sıradan yapacağız sizlerle. Şuradan hemen yapımına geçelim. Nasıl başlayacaksınız? Önce onu anlatarak başlayalım oyamıza. Şuradan bakın kaç kutucuk koymuşum ben. Şunun arasında kaç kutucuk kalıyor? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç kutucuk koyarak başlamışım. Buraya iki kutucuk da koysanız olur. dört kutucuk da koysanız olur. Fark etmez. Geliş yönüne kutucukları ayarlayarak birleştirip şu kenardan zaten birleştireceksiniz. Buraya iki tane kutucuk yapmışım. Biraz yakına alayım.
Buradan ne yapıyorum? Bakın başına bir kez sarıyorum, iki, iki çıkarıyorum. bir, iki, üç kutucuk oldu. Sarıyorum. İki defa da çıkarttım. dört, beş, altı. altı tane bu şekilde kafes yaptık. Buradan bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Bakın şuradaki kafesime batıyorum. Buradan bir zincir çekerek dönüyorum. Şöyle batıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekince zincirimi uzatıyorum. Hemen bunu inşallah yapabilirim. Şöyle şiş çok büyük olduğu için biraz zorlayacak göstermesi. Bir tane buraya geçirdik. Şimdi aynı yerden giriyorum. Bir, bir, iki tane zincir çektim. Üçüncüyü geçirdim. Aynı yerden giriyorum. Bir, iki zincir çektim. Dördüncüyü geçirdim. Beşinciyi geçirdim. Altıncıyı geçirdim. Şöyle yedinciyi geçirdim. Toplamda şurayı açalım. Altı tane mi yaptık? Yanlış saydım galiba. Şunu şöyle üç. Evet, altı tane yapmışız. Yanlış saymıştım. Şöyle yedinciyi alalım. Şiş biraz dediğim gibi uzun olduğu için mesafe de kısıtlı kamerayla arasında başına geçirmekte zorlanıyorum. Serbest yapamıyorum. Böyle geçirdikten sonra şimdi buradan bu şekilde bir tane zincir çekip şuradaki dolgumuzun kenarından battıktan sonra buraya bir, iki zincirimizi çekiyoruz. Sıradaki tığ battıya tığ battılar ikişer zincirden yapılmış şu tığ battılar. İki zincirimi çekiyorum. İki kutucuk oldu. üç, dört, beş, altı. Bakın tekrar altı tane böyle kafes yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şuradan dönüyorum. Bir tane boş bırakıyorum. Hemen yanına tığımı batıyorum. Bir zincir çekerek dönüp aynı yere tığımı batıp bir zincir çekiyorum. Zincirimi çektim, tekrar yedi tane ilmeği buraya takıyorum. Mutlaka ilmeği alttan alınca üzerine iki zincir çekin. Bir tane zincir çekmeyin. Şöyle alıp çıkarıp takmayın. Üzerine bir zincir daha çekin. Evet, bakın tekrar yedi tane ilmeğimizi bu şekilde taktık. Aynı burada yaptığımız yöntemle altından giriyorum. Kapatıyorum. Buradaki dolgunun içinden batıp iki tane zincirimi çekiyorum. Batıyorum. Tekrar böyle altı tane kutucuk yapıp kafes yapıp yani dönerek aynı işlemi yapacağım. Bu iki tane yeterli. Şuradan devam, birkaç tane devam ettirecektim ama ipimi kesmişim. Şimdi ipi tekrar bağlamayacağım. Üst sıra, üst sırasını yapacağız şimdi. Çünkü bunu bu şekilde yaptıktan sonra şişimden çıkarıyorum. Şöyle çıkaralım şişimizden. Şimdi üst sırasını yapmaya geçelim. Çıkardık şişimizden. Şöyle üst sırasında nasıl başlayacaksınız? Önce başlama kısmı, şurayı hiç görmeyin. Önce ipi tığa sabitledikten sonra bakın bunları mutlaka şöyle bakın düz kısımlarından, şöyle düz kısımlarından batın. Ters kısımdan batınca bu bu şekilde bir görüntü vermiyor ortaları. Mutlaka düz kısımlarından batın. Buraya battım. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Aynı yere battıktan sonra aynı ilmeğin içinden giriyorum. Karşıdaki ilmeği şöyle düzeltiyorum. Düz kısmından giriyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Aynı yere battıktan sonra ne yapıyorum? Tekrar ikisinden birden giriyorum. Karşıdaki ilmeğe bakıyorum. Düz tarafını çeviriyorum.
Karşıdaki ilmeği de bunların yanına alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Aynı yerden tekrar tığımı giriyorum. Bir sonraki ilmeğin düz kısmından alıyorum. dört zincirimi çekip kapatıyorum. Tekrar aynı yerden giriyorum. Diğer ilmeği alıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. Buradan aynı yerden tekrar girdik. Sıradaki ilmeğimizi şöyle bakıyorum. Alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yerden tekrar batıyorum. Tekrar giriyorum aynı yerden, bir tane ilmeğimiz kaldı. Şöyle çekiyorum. dört zincirimi çekip aynı yerden tığımı batıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi zincir çekmeden önce şuradaki ipin bir tanesinin bakın arasından girdim. Üste gelen ipin kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şimdi battıktan sonra şuradan ikinci ipimizin arasından batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yerden tekrar batıp kapatıyorum. Üçüncü ipimizin arasından giriyorum. dört zincirimi çekiyorum. Kapatıyorum. Şimdi sıradaki ipimizin, dördüncü ipimizin arasından giriyorum. Zincirimi çekiyorum. Aynı yere giriyorum ve kapatıyorum. Şöyle beşinci ipimizin arasından girdik. Bakın model ortaya çıktı. Aynı yere giriyorum. Kapatıyorum. Son altıncı ipimizin dıştakiyle yedi oluyor zaten. Altıncı batmamızı yaptık. dört zincirimizi çekiyoruz. Aynı yere bakın bu şekilde kapatıyoruz. Örneğimiz ortaya çıktı. Buradan en başta gösterdiğim gibi ne yapıyorum? Geçişimi yapıyorum. Aynı burayı nasıl yaptıysam bunu da aynı şekilde yaparak devam ediyorum.
Evet, ikinci motifimde geçişimi yaparak aynı şekilde yaptım. Bakın yan yana gayet kolay, kolayca yapabileceğiniz güzel bir kalem oyası oldu. Şöyle tersinden de göstereyim. Tersinden aslında daha belirginmiş gibi geliyor bana sanki şu ortaları. Şu altının tığ battılarını tekrarlayayım. İkişer zincir. Tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.